Açık artırmada satıldı, fiyatı dudak uçuklattı. Balıkesir'in Bandırma ilçesindeki Koyunculuk Araştırma Enstitüsü'nde gerçekleştirilen damızlık müzayedesinde açık artırmaya çıkarılan yüz altmış koçtan biri, doksan bir bin liraya alıcı buldu. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı, yirmi bin dönüm alanda faaliyet gösteren Koyunculuk Araştırma Enstitüsü'nde her yıl Nisan ayında düzenlenen geleneksel damızlık satışı, bu sene Mayıs'ın ilk haftasında gerçekleştirildi. on iki binası liradan satışa çıkarıldı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen yetiştiriciler, yerli ve milli ırk Karacabey Merinosu sahibi olabilmek için birbirleriyle yarıştı. Yetiştirilen yüz altmış damızlık koç, yaşlarına göre on iki bin liradan açık artırmaya çıkarıldı. İhalede en yüksek rakama, doksan bir bin lirayla seksen iki numaralı koçta ulaşıldı. Şevval Ertur, bir virgül beş yaşındaki koçun sahibi oldu. Rekabet çok yüksekti. Açık artırmayı izleyen Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdür Yardımcısı Doktor İbrahim Halil Sözmen, Ertur'u tebrik etti. Babasıyla mesleğini yürüttüğünü ve küçükbaş hayvan beslemeyi çok sevdiğini söyleyen Şevval Ertur, açık artırmaya ilk kez geldiğini belirterek, seksen iki numaralı koçu gözüme kestirmiştim, almayı çok istiyordum ve başardım. Çok güzel bir koç, çok şükür aldık. İnşallah memnun kalırız. Rekabet çok yüksekti, bir an çekilecektim ama kafama koyduğum için aldım dedi.